Bilişsel hedeflerin hemen arkasından sıra nereye geldi? Duyuşsal hedeflere geldi. Ö S Y M sorularına baktığımızda şimdiye kadar arkadaşlar duyuşsal hedeflerden alma ve tepkide bulunma çıktı. Ama bunun dışında diğerleriyle karşılaşmadık. Ve Ö S Y M ağırlıklı olarak psikomotor hedeflere ve bilişsel hedeflere ne yapmakta? Yer vermekte. Şimdi duyuşsal hedeflere bakın bakacak olursak nasıl kodlayacağız biliyor musunuz? At, dök diyeceğiz bakın. Duyuşsal hedefleri nasıl kodluyormuşuz? At, dök. Alma, tepkide bulunma, değer verme, örgütleme ve kişilik haline getirme diyeceğiz. Şimdi gelin önce bunları tek tek bir ele alalım, sonra bir hikaye üzerinden canlar özetleyelim. Almaya baktığımızda bak mantık şudur. Bir ortama girdiğinizde algıda seçicilik dediğimiz bir şey vardır değil mi? Aslında almada böyle bir mantık var. Algılarınız, duyularınızla arkadaşlar var olan ortamda ne yapar? Herkes farklı bir şeye dikkat eder. Mesela ben bir ortama girdiğimde esmer birine canlar dikkat ederim. Ama sen bir ortama girdiğinde mesela sarışın arkadaşlar bayanlara ne yaparsın? Dikkat edersin. Dolayısıyla aynı bakın U T gibi önce uyarıcıyı fark ediyorsun sonra tepkide bulunuyorsun mantığı var ya bakın onun gibi. Bu sebepten ötürü bakın almadan öğrenci ne yapar? Dikkat eder. Bakın uyarıcılar noktasında bir şeylere ne yapar? Dikkat eder. Bu nedenle burada ne vardır canlar? Farkında oluş vardır. Ve bakın şunu unutmayın. Ş sonu Ş ile bitenler canlar daha çok nedir? Bir duyusal hedeflerdir. Ama psikomotor hedefler ve bilişsel hedefler daha çok R R'le bakın biter. E şimdi şunu söylüyoruz. Almada dikkat etme, farkında canlar olma varsa, çevre kirliliğinin farkın, çevre kirliliğinin arkadaşlar farkında oluş. O zaman bugün bir çevre kirliliği olduğunun aslında farkına mı varmış? Evet. O zaman burada farkına vardıysa, buna dikkat ettiyse bu nedir? Almadır. Peki farklı görüşlere sahip bireylere dinlemeye dönüklük. Bak farklı görüşlere sahip bireyleri canlar ne yapıyor? Dinlemeye dönüklük diyor. Onların konuşmalarına ne yapmış oluyor? Dikkat etmiş oluyor. Onların konuşmalarına dikkat ettiği için yine burada ne vardır diyeceksiniz? Burada arkadaşlar alma vardır diyeceksin. Aynı bakın U T mantığı gibi düşünün. Uyarıcıya aslında burada ne yapma vardır? Fark etme vardır. Sen çevrende olup bitenleri arkadaşlar ne yaparsın? Fark edersin. Çevrende olup bitenleri fark etmiş olman nedir? Almadır bakın. Anlaştık. Hani burada ne yapıyoruz canlar mesela? Bir ortama girdiğinizde ya da herhangi bir yere girdiğinizde ya da yaşam süreci içerisinde bir şeylerin farkına varıyorsanız, bir şeylere canlar dikkat ediyorsanız bu almadır.
Gelelim tepkide bulunmaya. Aynı U T gibi dedik bak, uyarıcıyı fark ettin, şimdi sıra ne yaptı? Ona tepki vermeye geldi. Mantık böyledir. Tepkide bulunmada öğrencilerin ilgisi bakın söz konusudur. Size verilen kazanım ifadesinde çocuğun ilgisi ele alınmışsa burada kesinlikle tepkide bulunma vardır diyeceksin. Peki bana şunu söyler misin? Çocuk bir şeye razı oluyorsa, herhangi bir duruma arkadaşlar razı oluyorsa, o konuyla ilgili arkadaşlar gönüllü oluyorsa bu çocuğun neyinin olduğunu gösterir? O razı olduğu ya da gönüllü olduğu duruma karşı ilgili olduğunun bakın göstergesidir. Bu nedenle biz buna ne diyoruz bakın? Tepkide bulunma diyoruz. O zaman ilginin olduğu yerde ne vardır? Aynı zamanda o duruma karşı arkadaşlar istekli olma vardır. Matematiğe karşı ilgisi olan bir çocuk matematiği öğrenmeye karşı da istekli bakın olur. Dolayısıyla matematiği öğrenmeye istekli oluş dersem burada ne olacaktır? Tepkide bulunma olacaktır. Matematiğe ilgisi var ki matematiği arkadaşlar öğrenmeye istekli oluyor bakın. Burada matematiğe karşı göstermiş olduğu aslında ne vardır? Bir tepki vardır. Bu nedenle tepkide bulunmada bakın gönüllü olma, razı olma, istekli arkadaşlar olma vardır. Sen bir sivil toplum örgütüne arkadaşlar gidiyorsun, gönüllü olacak şekilde ne yapıyorsun? Başvuru yapıyorsun. Bu senin ona gönüllü olduğuna bakın neydir? Göstergesidir. Dolayısıyla sosyal yardım projelerine çalışmaya gönüllü oluş derse, canlar bu projelere karşı duyarlılık gösterdiğinin, ilgisi olduğunun neydir? Göstergesidir. Ya da kendine verilen işi yapmaktan zevk alıyor bakın. Bu iş her neyse bundan zevk alabiliyorsa demek ki bu işe karşı bir ilgisi var. O zaman bu nedir diyeceksiniz? Tepkide bulunmadır diyeceksin. Devam ediyoruz. Değer verme. Birine mesela değer veriyoruz değil mi? Aslında aynı mantık. O zaman birine değer veriyorsan bunu belli başlı bakın kendine göre nedenlere göre değer veriyorsun. O zaman burada senin inanç ve neyin vardır? Tutumların vardır. Sen inanç ve tutumların doğrultusunda aslında bir şey değerli ya da değersiz kılarsın. Bu nedenle bakın biz buna ne diyoruz? Değer verme diyoruz. Birine vermiş olduğumuz değer ya da değersizlik kendi inanç ve tutumlarımızla alakalı bir durumdur. Dolayısıyla size verilen bir kazanım ifadesi değer ve tutumları yansıtıyorsa, bakın inançları yansıtıyorsa orada kesinlikle ne vardır diyeceksiniz? Değer verme vardır diyeceksiniz. Şimdi şunu söylüyoruz bakın. Öğretmenlerin yaptığı çalışmaları takdir ediyor. O zaman takdir ediyorsa burada bir tutum söz konusu bakın. Bir değer doğrultusunda sen takdir edersin. O zaman bu değer vermedir.
Ya da kendine herhangi bir işe adıyorsun bakın. Mesela ben öğretmenlik mesleğine kendimi adamış durumdayım. Benim öğretmenlik mesleğine kendimi adamış olmam, öğretmenlik mesleğine arkadaşlar karşı gösterdiğim aynı zamanda tutumdur. Bu nedenle ilgilerimiz, tutumlarımız, değerlerimiz nedir? Değer vermedir. Devam edelim. Her türlü eleştiriye açık olma. Peki sen her türlü olumlu da olsa, olumsuz da olsa arkadaşlar buna açıksan bu senin yine değer yargılarınla alakalıdır. Dolayısıyla biz buna ne diyeceğiz? Değer verme diyeceğiz. Bu nedenle değer vermede bir şeye kendinizi aslında adama vardır. Adamış olduğunuz mesela an, evladına kendini adarsın. Yaptığın işe kendini adarsın. Eşine arkadaşlar kendini adarsın. Anne babalarınıza kendinizi adarsınız. Burada hep ne vardır? Var olan değer yargılarınız vardır, inançlarınız vardır, tutumlarınız vardır. Dolayısıyla size verilen kazanım bunlardan bahsediyorsa burada ne var? Değer verme var. Yine devam ediyorum. Örgütleme. Bakın örgütlemede yeni bir değer oluşturma ve bu değer noktasında da kararlı olma söz konusu. Bakın yazmışım. Yeni bir değer oluşturma ve burada da ne yapma var canlar? Kararlı olma söz konusu. Aslında duyguların farklı bir duruma da aynı zamanda arkadaşlar transferi de söz konusu. Şimdi mesleğe ilişkin yeni değerler oluşturma. Yeni bir değer oluşturmuş mu? Evet. Peki kendini geliştirmeye yönelik değer oluşturma yine bir değer oluşturmuş mu? Evet. Ya da kendini geliştirmeye yönelik, mesleği geliştirmeye yönelik kararlı oluş arkadaşlar demiş olsaydım. Burada yine ne vardı diyecektiniz? Örgütleme vardır diyecektiniz. Kişilik haline getirme. Artık dünya görüşü haline getiriyorsan, bakın bu senin artık karakterini yansıtıyorsa ya da bunu alışkanlık haline artık getiriyorsanız bu sizi nereye götürecektir? Kişilik haline getirmeye götürecektir. Bir şeye dikkat eder misiniz? Tüm canlıları seven arkadaşlar kişilik oluşturma mesela. Bu senin neyindir? Sen artık tüm canlıları arkadaşlar seviyorsun. Sen bunu artık dünya görüşünü haline getirmişsin bakın. Bakın sen bunu dünya görüşü haline getirdiysen biz buna ne diyeceğiz? Kişilik haline getirme diyeceğiz. Bu senin aslında bir noktada da karakterini yansıtıyor. Ya da yasalara uymaya alışkanlık haline getirmişsin bakın. Alışkanlık haline getirdiysen dünya görüşü haline mi getirmiş oluyorsun? Evet. Bunu artık arkadaşlar hayatının bir parçasına taşıyorsan ve bunu rutin olacak şekilde sürekli canlar artık yapıyorsan, mesela artık dürüstsen, her durum karşısında dürüstlüğü kendine bir arkadaşlar alışkanlık haline getiriyorsan bu ne olacaktır? Kişilik haline getirme olacaktır. Bu nedenle bakın kişilik haline getirmede verilen kazanım ifadeleri kişinin karakterini yansıtır. Bunu artık tamamıyla dünya görüşü haline ne yaparsın? Getirirsin.
O zaman burada ne var? Burada kişilik haline getirme vardır diyeceğiz. Şimdi gelin şurayı bir toparlayalım. Bakın Ali kantine arkadaşlar çıkıyor. Ve kantine çıkıyor, bir bakıyor ki kantinde arkadaşlar kızlar fıldır fıldır. Ama o kızlardan bir tanesi var ki bizim Ali'yi yaktı, yıktı, geçirdi. O arkadaşlar hatunun bizim Ali'yi yakıp yıkıp geçirmesine biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Alma diyeceğiz. Neden? Çünkü Ali, başka renk kullanacağım. Neden? Çünkü Ali birden fazla uyarıcı arasından bir uyarıcıyı burada ne yaptı? Fark etti. O zaman burada ne vardır diyeceksiniz? Alma vardır diyeceksin. Sonra Ali arkadaşlar bakın ne yaptı? Gitti kantinden iki tane çay aldı. Çünkü kızla konuşma isteği içerisine giriyor. Ve kıza doğru yürümeye başladı. Ali'nin birden fazla uyarıcı arasından bir uyarıcıyı fark etmiş olması tep almadır. Ama bu uyarıcıya karşı konuşma isteği içerisine girmesi, bu uyarıcıya karşı istekli bir adım atmış olması bizi nereye götürecektir? Tepkide arkadaşlar bulmaya götürecektir. Sonra Ali gitti arkadaşlar, dedi ki hocam dedi merhaba dedi. Ben iki tane çay almıştım, arkadaşım için almıştım ama arkadaşım gelmedi. Çay soğumadan isterseniz dilerseniz bunu da siz için dedi. Hatun da kantin çok kalabalık olduğu için, oturacak yer olmadığı için nezaketen diyor ki o zaman buyurun hocam siz de buraya oturun diyor. Sonra başlıyorlar Ali ile arkadaşlar koyu bir sohbet içerisine girmeye. Ali kızla konuştukça kızın değer yargıları, hanım hanımcık arkadaşlar yapısı Ali'nin dikkatini çekmeye başlar. Ve başlangıçta basit uyarıcı konumunda olan bir uyarıcı artık burada arkadaşlar o basit uyarıcı konumundan geçiyor ve artık Ali arkadaşlar bu kıza değer vermeye başlıyor. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Şurada Ali bu uyarıcının aslında neyine gitmişti? Vitrinine gitmişti. Dış görünüş. Ama burada bakın konuştukça kızın değer yargılarını, inançlarını ve tutumlarını gördükçe o basit uyarıcı konumunda olan uyarıcı gidiyor. Ali artık o kızın vitrinine bakmayı bırakıyor. Kızın neyine bakıyor canlar? İklimine bakmaya başlıyor. İşte biz buna arkadaşlar ne diyeceğiz? Biz buna şey, değer arkadaşlar verme diyeceğiz. Ali kızla konuştukça kızın değer yargıları, inançları, tutumları basit bir uyarıcı konumunda olan bu hatunu çıkartıyor. Ali artık bu kıza değer vermeye başlıyor. O yüzden iklimine gitmeye, vitrinine değil, iklimine arkadaşlar gitmeye başladı.
Artık Ali her derse bakın derse girdikçe sürekli saatini kontrol ediyor. Hoca şu ders arasını verse de gitsem şu kantinde şu kızın gül cemalini bir görebilsem diyor. Artık bu benim tam anlamıyla evlenmeyi düşündüğüm bir kız. Annem babam ne derse desin. Ben bu konuda kesinlikle kararlıyım. Ben bu kızla arkadaşlar evleneceğim derse biz buna ne diyeceğiz? Örgütleme diyeceğiz. O zaman artık bu kıza karşı, bu uyarıcıya karşı var olan duygusunu üst arkadaşlar safhaya taşıyarak kız da evlenme düşünce içerisine girmeye başladı. Ve aynı zamanda annem babam ne derse desin ben bu konuda neyim dedi, kararlıyım dedi. O zaman kız da evlilik içerisine girerek aslında değerlerini yeni arkadaşlar kıza karşı var olan duyguları içerisinde yeni bir değer sistemi canlar bakın ne yapıyor, oluşturuyor. Dolayısıyla burada ne olacaktır? Burada arkadaşlar örgütleme olacaktır. Ama Ali şunu söylerse, bu kız öl desin ben ölürüm. Ben bu kızın ayağının altında paspas olurum derse, biz genellikle buna kişiliksiz haline gelme arkadaşlar diyoruz ama boş verin. Zaten kişilik haline getirmede canlar hep ne vardır biliyor musunuz? Uç noktalarda durumlar da bakın söz konusudur. Biz buna ne diyeceğiz? Biz buna arkadaşlar kişilik haline getirme diyeceğiz. Neden? Çünkü artık bu uyarıcıyı dünyasına taşıdı. Dünya arkadaşlar görüşü haline arkadaşlar getirdi. O zaman burada da ne vardır diyeceğiz? Kişilik haline getirme vardır diyeceğiz. Bakın bir örnek daha vereyim. Çok takımlarla aram yoktur. Çok fazla da arkadaşlar böyle fanatik durumları hiç sevmem. Her şeyin fanatikliğine arkadaşlar karşıyım. Şunu söyleyelim mesela. Diyeyim ki mesela ben eskiden Beşiktaş, şey Fenerbahçeliydim. Sonra arkadaşlar Beşiktaş oldum. Diyorlar ki hocam eşinizden dolayı ne münasebet, lütfen rica ediyorum. Bu arada eşim Fenerbahçeli. Neden biliyor musunuz? iki bin on bir senesinde Van depremi yaşandıktan hemen sonra İstanbul'da Beşiktaş'la arkadaşlar Galatasaray'ın bir maçı yapıldı. Ve saatler altmış dördüncü dakikayı gösterdiğinde Van'ın arkadaşlar pla-, e, plakasını gösterdiği andan itibaren bütün Beşiktaş taraftarları üst formalarını çıkardılar. Bir pankart astılar ve dediler ki bizler de sizlerle birlikte aynı soğuğu hissediyoruz dediler. Ve işte o gün bugündür ben arkadaşlar Beşiktaşlıyım diyorum. Bana şunu söyler misiniz? Beşiktaş benim için arkadaşlar başlangıçta basit uyarıcı konumundaydı. Doğru mu? Ama ben bu durumla arkadaşlar Beşiktaş'ın yaptığı şeyi ne yaptım fark ettim. Sonra o gün bugündür artık nedir diyorum? Beşiktaşlıyım diyorum. Ben Beşiktaş'a bu şekilde bakın fark ettim ama bu şekilde değer vermemin sebebi orada savundukları inanç ve değerlerdi değil mi? O zaman ne yaptım canlar bakın değer verme basamağına çıkardım.
Anlaştık mı? Gidip Beşiktaş kulübüne üye arkadaşlar bakın olursam ve aynı zamanda bu konuda kararlı olursam örgütlemedir. Ama dikkat et, bir Galatasaray ya da Beşiktaş maçında kalkıp bir Galatasaraylı taraftarı döversem ki istediğimiz bu değil. Bak kişiliksiz haline geldim, fark ettiniz mi? Kişilikten yoksun oldum. O zaman bu ne oldu? Kişilik haline getirme oldu. O zaman canlar, holiganlar, böyle üç noktada bir şeyin arkadaşlar savunucuları, üç noktada bir şeyi arkadaşlar savunan parti düşünceleri, bunların hepsi nedir? Kişilik haline getirmedir diyoruz. Ve an itibariyle duyusal hedefleri sizlerle birlikte ne yaptık? Bitirdik. Şimdi bir sonraki videomuz olan psikomotor hedeflerle sizlerle birlikte olacağım. Her birini tek tek farklı videoda çektim ki kafa karışıklığına sebebiyet vermesin diye, daha rahat izleyin diye. O yüzden bir sonraki videoda psikomotor hedeflerle görüşmek dileğiyle.